Elektrikli otomobil satın alan ya da kiralayanlara yardım etmek amacıyla verilen sübvansiyonlar için başvurular bugün açıldı. Hükümet bu yardım için toplam 87 milyon euro bütçe ayırdı. Şu anda Hollanda'daki binek araçlarının yaklaşık %5'i tamamen elektrikli araçlardan oluşuyor. Verilecek sübvansiyonların elektrikli araç kullanımını teşvik etmesi hedefleniyor. Elektrikli araçlar için ayrılan bütçenin toplamda 34 binden fazla araç için yeterli olacağı düşünülüyor. Bu sübvansiyondan yararlanmak isteyen kişilerin aracı 31 Aralık 2023 tarihinden sonra satın alınmış veya kira sözleşmesinin bu tarihten sonra imzalanmış olması gerekiyor. Ayrıca, aracın yeni değerinin 45 bin euronun üzerinde olmaması gerekiyor. Yeni bir araba satın almayı tercih edenlere 2950 euro, ikinci el araç satın alanlara ise 2000 euro sübvansiyon verilecek. Bu olanaktan yararlanmak isteyen araç sahipleri başvurularını Rijksdienst voor Ondernemend Nederland sitesi üzerinden yapabiliyor. Geçen yıl ikinci el araçlar için belirlenen sübvansiyon tamamen kullanıldı. Ancak yeni otomobiller için oldukça fazla para kaldı. Anketlerde de buna paralel sonuçlar alındı. Birçok otomobil alıcısı elektrikli otomobilin yüksek fiyatından çekiniyor.